Değerli Safranbolu halkı, değerli ev sahiplerimiz Maturidi Yesevi Otağı'nın yöneticileri ve saygıdeğer konuklar. Bugün Türk tarihi içinde, Türk bilim tarihi içinde ve Türk siyasi tarihi içinde coşku dolu bir gezintiye tanık olduk. Bütün konuşmacılar adeta bin yıllık bir tarih perspektifi içinde günümüzün sorunları nereye oturtulabilir? Bunun arayışını bize sundular ve bundan sonra geçmişteki hatalara düşmemek, geçmişteki başarıların bıraktığı birikimleri geleceğe taşıyabilmek için neler yapmamız gerektiği konusunda da ipuçları verdiler. Ama her birimize bunların ötesinde büyük sorumluluklar yüklediler. Bugünkü toplantıya katılan her dinleyici bu salondan çıktıktan sonra birçok yükün altında hissedecektir kendisini. Evvela Maturidi düşüncesi nedir? Bunu öğrenmeye çalışacaklardır. Öbür taraftan Yesevi ekolü İslam'a hangi güzellikleri katmıştır? Hayatımızın estetik yönlerini ne kadar beslemiştir? Kültürümüzü ne kadar zenginleştirmiştir? Bunları araştırma ihtiyacı duyacaklar. Zaten bu türlü toplantıların amacı da budur. Bir merak uyandırmak, bir yön vermek ve dinleyicilerine bir takım sorumluluklar yüklemek. Ben özetle dünyamızın bugüne kadarki bütün kavramlarının adeta yok olduğu bir ortamda eski kalıplarla dünyayı anlamak ve dünyanın sorunlarına çözüm üretmek imkanının kalmadığını bugün bir kere daha idrak ettim.
Değerli bakanımız burada coşkuyla bazı hususları ifade etti şiirsel anlatımıyla. Onlardan birisi ayet denilen kavramın yalnız Kur'an ayetleri olmadığını, kainatın bütünüyle bir ayet olduğu hususuydu. Bunu tekrar hatırlattı. Benim bir başka dostum diyor ki, Kur'an ayetleri sadece Hazreti Muhammed'e inmemiştir. Onun muhatapları sadece sahabiler değildir. Mekke, Medine ahalisi değildir. Kur'an inzal olmaya günümüzde de devam etmektedir. Kim Kur'an'da bir ayeti karşılaştığı olayla karşılaştırıp bir çözüm üretebiliyorsa, aklına uygun, birikimine uygun çözüm üretebiliyorsa o ayet o şahsa yeniden inzal olmuş demektir. O ayet o şahsın bilincinde yeniden hayat bulmuş demektir. Toplumlar için de böyle. Yani sadece Mekke müşriklerini imana, insanlığa, güzelliğe çağıran bir mesaj değildir Kur'an. Aynı zamanda kıyamete kadar gelecek bütün toplumları bu değerlere çağıran bir e, tanrısal mesajdır. Günümüzdeki insanlar da Kur'an'a bu açıdan bakarlarsa, İslam birikimine bu açıdan bakarlarsa, onlar da kendilerine mesaj ulaşmış ve doğruyu bulmuş kimliklere kavuşurlarsa sorunlarının çözümü kolaylaşacaktır. Günümüzdeki hakim güçler bizim gibi tarihsel olarak Batı'nın önce Haçlıların sonra emperyalistlerin hedefi olmuş ve gönderdikleri sorunlarla bocalamış toplumları değil, bizzat sömürge imparatorluklarını kuran devletleri de artık solladılar. Şu anda dünyanın süper gücü denilen Amerika Birleşik Devleti, Birleşik Devletleri dünyanın yöneticisi ama kaçıncı sınıf yöneticisi bilemiyoruz. İnsanlık değerlerinin ortadan kaldırıldığı, millet kavramının ortadan kaldırıldığı, din kavramının içinin boşaltıldığı bir ortamda devlet dediğimiz organizasyonlar da göstermelik hale gelmiştir.
Bunu Amerika'da yaşayan insanlar kısa zamanda idrak edebilirler mi bilmem ama devlet kavramını icat etmiş olan ve yedi bin yıldan beri devleti bir insanlığa hizmet vasıtası olarak dünyanın birçok yerine götürmüş olan Türkler çok çabuk idrak etmek mecburiyetindedirler. Karşı karşıya olduğumuz tehdit işte Amerika, Rusya, Almanya, Fransa filan değil artık. Haçlılar da değil. Her yerden, her an karşınıza başka kimlik ve görüntülerle çıkabilecek bir şeytani güçle karşı karşıyayız. Bununla mücadelenin yolu ancak ve yalnız bilimle, akılla, günümüzün sorunlarına güncel çözümler üretmekle mümkün olabilir. Yoksa geçmişten alacağımız herhangi bir örnek geç kalmış, gerilerde kalmış bir örnek olabilir. Kurtuluş Savaşımız dahil. Türklerin sadece kendileri için değil, insanlık için yirminci yüzyılda başardıkları ve Yeni Zelanda'dan Kanada'ya kadar, Malezya'dan Fas'a kadar herkese ilham kaynağı olmuş olan Kuvayi Milliye Hareketi, Atatürk'ün öncülüğündeki başarılı hareket dahi sadece bugünün sorunlarına çözümmüş gibi bir örnek Kurtuluş Hareketi'ymiş gibi sunulursa e, çağ çok değişti. Artık günümüzde çözümleri güncel şartlara göre oluşturmamız lazım. Bilim burada bizim rehberimiz olacaktır. Öyleyse şu kavram üzerinde de bir yeniliğe ihtiyacımız var. Son zamanlarda işletmecilerin, ekonomistlerin dillerinden düşürmedikleri bir kelime var, inovasyon diye. Onun evvela Türkçesini bir bulmamız gerekiyor. Ben yenilemecilik diye teklifte bulunuyorum. Var olan bir, bir şeyin daha kullanışlı hale getirilmesi, çözüm olacak hale getirilmesi anlamına sadece makinelerde değil, sosyal alanda da, kültürel alanlarda da bu çözümleri ortaya koyabilmek bakımından bazı şeyleri yenilememiz gerekiyor. Bu yenileme içinde benim e, biraz sonra konuşmacılarını davet edeceğim Türk dünyası sorunlarının da adını artık yeni bir bakış açısıyla belirlememiz lazım. Türk dünyası sorunları dediğimiz zaman konuyu coğrafi alanlara hapsediyoruz.
Yani Kırgızistan'ın sorunları, Kazakistan'ın sorunları, Irak Türkmenlerinin sorunları, Kıbrıs Türklerinin sorunları, Batı Trakya Türklerinin sorunları, Ta- Tataristan'daki sorunlar, Kırım sorunları gibi. Bunlar elbette meseleyi analiz etmek bakımından yararlı ayrımlardır. Ama artık dünya Türklüğünün sorunları olarak olayı koymamız lazım. Bu bölgeler için ayrı ayrı sorun, çözümler üretemeyiz. Dünya Türklüğünün programını hazırlamamız lazım. Dünya Türklüğünün tek bir programı olur. Bu programdan demokrasiye, insan haklarına, fazilete değer veren bütün insanlar yararlanır. Aksi halde her birimiz için çözümler üretme e, gibi biraz gerilerde kalmış e, bir metotla çalışırsak bize İslam diye Kaodaizmi yutturacaklar. İşte Hristiyanlık diye e, evangelizmi yutturacaklar. Bu sadece bizim sorunumuz değil. Bütün inanan insanların sorunu. Aynı şekilde hayatta kalmak isteyen, ayakta kalmak isteyen bütün milli devletlerin sorunu. Onun için bizim Türk dünyası ile ilgili konuları artık tek bir program dahilinde belirleyecek, buna karar verecek ve uygulamaya geçecek kurultaylara ihtiyacımız var. Bu kurultayların elbette bilimsel temele dayanması gerekiyor. Onun için Maturidi, Yesevi Otağı gibi kuruluşlara çok büyük ihtiyacımız var. Onlar birer kurum olarak bizi nasıl Orta Asya'dan Viyana'lara kadar taşıdılarsa, bugün de Türklerin birikimi ile oluşmuş insani yönetimi bütün dünyada hakim kılmanın yolunu önce bilimsel tespitler, sonra o tespitlerin arkasında duran kararlı programlar ve onları uygulayacak kadroları bir araya getirmek suretiyle yolculuk yapmamız lazım. Ben bu bir panel yöneticisi için çok uzun sayılacak konuşmayı e, affınıza sığınarak yapıyorum. Çünkü oturumdan sonra e, Ankara'ya dönmek zorundayım başka programlar. Dolayısıyla böylece hem sabahki e, konuşmalarla ilgili değerlendirme oturumunda bulunamayacağım için o konudaki düşüncelerimi söyledim. Hem de gelecekle ilgili temennilerimi ifade ettim. Hepinize saygılar sunuyorum.